İşte Analiz programı olarak İstanbul'da Has Life Tekstil'e konuk olduk ve yanımızda Cuma Bey var. Cuma Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Cuma Ataman ben, Adıyamanlıyım. 1984 doğumluyum. 1996'dan beri tekstil içerisindeyiz. Dikim, ütü paket, fason çalışıyorduk. Sene 2000 yılından sonra kendi imalatımızı kuralım dedik. Aile şirketiyiz. Kendi imalatımızı kurduk. Kumaş alıyoruz, imalatını yapıyoruz. Toptan yerlerimiz var. Yurt içinde ve yurt dışında. Oralara ürünlerimizi sevk ediyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Hizmet alanlarımız burada kendimiz modellerimizi tasarlıyoruz. Okeyini veriyorum. Ondan sonra burada kumaşımızı temin ediyoruz. Burada kesimini yapıyoruz. İmalata kesimini yapıyoruz. Sonra atölyelere sevk ediyoruz. Orada dikimi yapılıyor. Kendi ütü paketimizde ütü paketi de yapılıyor. Oradan mağazalara sevk yapılıyor.
Ürün gruplarınızı anlatır mısınız?
Bayan üst giyim üzerinde imalatımız. Pijama takımı, eşortman takımı, üst bayan üst grup, tişört, gömlek. Yani bayanla alakalı her şey var, üretimimiz var. Bununla alakalı üretim yapıyoruz. Bayan üzerinde.
Kalite politikanız nedir?
Önceliğimiz müşteri memnuniyetidir. Kendi markamız olduğundan dolayı dışarıda bayilerimiz yok, satış yerlerimiz kendimize aittir. O yüzden müşteri memnuniyeti bizim için çok önemlidir. Kumaş alırken de aynı şekilde kumaşları en iyi kumaşları hangisi gidip onları alıyoruz. Onlardan üretimimizi yapıyoruz. Kesim olsun, dikim olsun, ütü paket olsun. Kendimiz başında duruyoruz. Kaliteli ürün çıkartmaya çalışıyoruz ki müşterilerimiz bizden memnun kalsın, bizi tercih etsinler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.